Hoş geldiniz. Tekrar birlikteyiz. Gelen yorum, soru ve istekleriniz üzerine yayın programımıza devam ediyoruz. Videomuza geçmeden önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak videomuza başlıyoruz. Şimdi yayınımıza hızlıca başlayacağız ama öncelikle birçok soru olduğu için çok kısa bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Ee, şu anda şirketlerimizin teknik analizlerini her gün paylaşıyorum sizlerle. Ama biz teknik analizlerin dışında temel analizler de teknik manada beklentilerimizi paylaştığımız iki bin yirmi dört portföyümüzde şirketlerimizin hikayesi, beklentileri, bu sene hangi senetler tercih edilmeli ve bunlar hangi fiyatlardan eklenmeli portföye, nasıl toplanmalı, nasıl bir strateji yol haritası izlenmeli. Bunları her gün güncelliyoruz. Günlük, haftalık, orta ve uzun vadeli teknik olarak özel algoritmalarımızla tespit ettiğimiz şirketlerin analizleri. Bunları her gün paylaşıyoruz. Bunların dışında borsamızın yol haritası. Dolarda, gümüşte, onsta, gündemde neler var, nasıl etkileyecek piyasayı, borsada neler oluyor, hangi seviyelerden mal alınabilir? Bunları her gün anlatmaya, güncel tutmaya çalışıyoruz. Her gün para giriş çıkışlarından tutun, özel istekleriniz. Herhangi bir şirket isteğiniz mi var? Bu videonun altına yorum yaptığınız zaman hemen onların paylaşımında bulunarak sizin istediğiniz şirketlerin teknik analizlerini de aynı zamanda paylaşıyoruz. Borsa eğitimlerimiz, temel analizlerimiz hepsi şu anda görmüş ve başlatmış olduğunuz videonun dışında zaten devam ediyor. Bunları ben sürekli güncel tutuyorum ve kanalımızda her geçen gün farklı konu başlıkları altında büyütmeye devam ediyoruz sevgili dostlar. Sizden gelen istekler dahilinde bu videolarımıza kanalımıza girdiğinizde oynatma listelerinden ulaşabilirsiniz, ana sayfadan ulaşabilirsiniz ya da eş zamanlı olarak paylaştığımız Twitter hesabımızdan da bunlara ulaşabilir ve bu videolarımıza erişim sağlayabilirsiniz diyelim. Bilginiz olsun. Şimdi teknik analizimize başlayalım. Tezol Kağıt ile devam edersek şirketimiz tarafından teknik manada her şey gayet iyi, kontrol altında bulunmaya devam ediyor uzun vadeli anlamda baktığımızda. Şirketimizin önümüzdeki süreçte e, uzun vadeli anlamda on beş altı yüz on altı iki yüz odaklıyım ben biliyorsunuz ki. Trend desteği olarak da on altı sekiz yüz on yedi odaklı olmaya hala devam ediyorum. Bu fiyatları hala izlemeye devam. Trend desteği on altı sekiz yüz on yedide, uzun vadeli yatay desteği on beş altı yüz on altı iki yüz bandında bulunmaya devam ediyor. Bunların hepsinin üstünde olduğumuz için de gayet iyi olarak değerlendirmeye devam ediyoruz biz e, Tezol Kağıt'ı. Peki Önemli olan diğer konu ise orta vadeli değer. O da on yedi altı yüz on sekize denk geliyor. Bu da gayet güzel. Bu yüzden baktığımızda şirketimiz hem trendi olsun, hem yatay bölgesi olsun, hem orta vadeli iki bin yirmi üç yatay bölgesi olsun üzerinde oluyor olması, R S I'nin artık elli değerin üstüne çıkmaya başlayarak düşeni kırmakla mücadele ediyor olmasını ben genel itibariyle Tezol için pozitif olarak değerlendirmekteyim. yirmi günlük, elli günlük, yüz ve iki yüz günlük ortamın üstüne çıkmamız da gayet güzel oldu. Kendine artık yavaş yavaş bir trend oluşturmak için mücadele ediyor olması da ayrıca güzel oldu. Güzel gözüküyor şirket. Ee, önümüzdeki dönem için orta vadeli anlamda konuşuyorum. Bakın on yedi altı yüz on sekiz üstü kapattıkça uzun vadeli anlamda on altı sekiz yüzü aşağı patlatmadığımız müddetçe de herhangi bir sorun uzun ve orta vadeli çıkmayacaktır. Tahtamız tarafında hep yukarı yönlü hedefleri anlatmaya devam edeceğimizi düşünmekteyiz. Hedef bir neresi diye sorarsanız bu düşen bantta artık kırıldığı için hedef bir artık eski fiyatlara dönüş olacaktır. Hedef bir yani yukarı yönlü eski fiyatlar. Yani bu da yirmi sekiz yüz yirmi bir. Ee, daha sonra yirmi bir lira altmış kuruş, yirmi bir lira yetmiş kuruş, ardından yirmi iki lira kırk kuruş, daha sonra yirmi üç lira kırk kuruş ve daha sonra yirmi dört yirmi dört üç yüz aralığı hedef olmaya devam eder Tezol'da bilginize. Videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Teknik analizimizin dışında diğer konu başlıkları altında birçok farklı sorular ve yorumlar gelmekte. Şimdi de biraz bunlardan bahsedeceğiz. iki bin yirmi dört yılında portföy oluşturmak, senet seçimi ve hangi noktalardan girişler yapılmalı gibi birçok soru var. Bu soruların biz cevaplarını üç aydan beri veriyoruz. Yaklaşık şu ana kadarki süreçte kanalımıza girdiğiniz zaman, oynatma listelerine geldiğiniz zaman bakın aşağıda iki bin yirmi dört portföyü başlığı altında bir konu başlığımız var. Şu anda görmüş olduğunuz tüm yayınlarımız, teknik analizlerimiz mevcut videonun başlığındaki şirketle alakalı. Konu teknik analiz. Bunlar dışındaki portföy yayınlarımız, günübirlik, haftalık, aylık cazip teknik analizlerimiz, özel algoritmik taramalarımız, borsa eğitimlerimiz, temel analizlerimiz, Explore üzerinden özel matrix analizlerimiz, takas analizlerimiz hepsi ve bunun gibi birçok konu on binden fazla video ile oynatma listesindeki konu başlıklarının altında sevgili dostlar. O yüzden bu tür konu başlıklarına buradan ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda kanalımızın Twitter hesabı üzerinden de bunları eş zamanlı paylaşmaktayız. Ama iki bin dört portföyü kuruyoruz ve on yedi farklı video ile de yaklaşık on sekiz saat süren bir süreçte neler yaşanacağını bu sene anlattım. Hangi senetler seçilecek, bu senetler hedefleri ne olacak, beklentileri neler, hikayeleri neler, bunları tek tek değerlendirdik ve Borsa İstanbul'da nereden giriş yapacağız bunları da ifade ettik. O yüzden bu videolara buradaki yayınlar üzerinden ulaşabilirsiniz. Sadece bununla kalmıyoruz tabii ki de, aynı zamanda fon yatırımlarımız, gümüş, altın ve dolarla alakalı beklentilerimizi de ve Borsa İstanbul'la alakalı her gün yaptığımız güncel analizleri de buradan aynı zamanda ulaşabilirsiniz. Altın, gümüş, dolar, petrol beklentilerimiz, Borsa İstanbul'la alakalı güncel beklentilerimiz nereye kadar geri çekilecek hepsi var. Bunun dışında temettü portföy kurmaktan iki bin otuz portföy kurmak üzerine kadar yayınlara kadar. Aynı zamanda borsa eğitimlerimiz şu anda artık yirmi dört saati geçti. Şu anda altmış farklı video ile her hafta güncellediğimiz borsa eğitimlerimiz, ve temel analizlerimiz her geçen gün büyümeye devam ediyor. Bunlara ve diğer bütün konu başlıklarımıza, özel algoritmik taramalarımıza, günlük, haftalık özel cazip senetleri biliyorsunuz ki tespit ediyoruz. Algoritmik özel kendi yazdığımız formüllerimiz var. Onlara da buradan ulaşabilirsiniz diyelim. Şimdi şirketlerimizin teknik analizlerine geçelim.